Herkese iyi akşamlar diliyorum. Antep, Gaziantep FK Fenerbahçe maçının ardından yayındayız. Moraller sıfırın altında diyebileceğim yerlerde, eksilerde gidiyor.
Ha? Yok. Yok.
Hepiniz hoş geldiniz. Umut burada, Emir'im burada. Burak da gelir diye tahmin ediyorum. Belli olmaz, Burak bu ara herhalde sevgili mi yaptı? Çok gelemiyor. Evet beyler, hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Hoş bulduk abi.
Emir'cim senden başlayayım, zaten sesinden mutluluk hormonları dışarıya doğru fışkırıyor yani.
Bir zahmet fırlasın be.
İnanılmaz mutlusun.
Bir zahmet, bir zahmet fırlasın ya. Fenerbahçe'miz bugün inanılmaz derecede güzel bir top oynadı. Hakemin doğramalarına rağmen.
Evet, hakem biraz sarı işini abarttı ya, saçma saçma sapan.
Hakem inanılmaz derecede abarttı sarı işini.
Çok şaşırdım yani o sarı işlerine. <laughs>
Abi şimdi şöyle söyleyeyim. Çok mutluyum. Yani inanılmaz iyi bir futbol. Rakibe göre çalışılmış, planlanmış ve güzel bir şekilde uygulanmış bir futbol. Fenerbahçe çok güzel pres yaptı. Topu bıraktı ama topla bir şey yapılmasına izin vermedi. Dört tane de takır takır salladı. Kalesinde pozisyon vermedi. Gaziantep'te kesin takılır denilen Fenerbahçe. Ben sana yanındayken de söylemiştim. Antep topu ona bıraktığında bir şeyler yapmayı planlayan bir takım. Ben bugün Fenerbahçe topu alır diye düşündüm ama tam tersi. Topu bıraktı ama topla oynatmadı. Ya blokların arasına asla girmesine izin vermedi Antep'in. Ben bugün Antep'in o kadar da iyi bir pozisyonunu hatırlamıyorum. Yani gelmeye çalıştı, uzaktan denedi falan ama Ederson hiç yorulmadı.
Evet, gözükmedi bile doğru düzgün yani.
Aynen öyle. Bu arada yani Fenerbahçe 4 tane attı ama bir 4 tane daha da atabilirdi. İşte direkten dönen pozisyonlar var. Kalecinin inanılmaz kurtardığı pozisyonlar var. Ya hakeme rağmen mükemmel bir skor. Hakem bugün belli ki 4 sarı üstü falan oynamış.
<laughs> Var mı bahiste öyle bir şey?
Yani başka bir açıklama vardır abi yani vardır öyle bir şey.
Onu da konuşuruz maçtan sonra.
Yani gerçekten çok şaşırdım bugün. Tabii bu konuya değiniriz ama benim en çok şaşırdığım iş kendi TC kimlik numarasıyla bir bahis sitesine üye olabilecek kadar salak insanların hakemlik yapıyor olması yani. Hani hakem olacağı belli, hakem olduğu belli adam kendi TC'siyle giriyor. Legal bahis sitesinden bahis oynuyor yani. Böyle bir saçmalık olabilir mi?
Abi işte benim kafamı karıştıran da o. Yani bu kadar aptallık olmayacağı için bence bu işin içinde başka bir iş de olabilir.
Ya,
Nasıl yani mesela?
Fırat Hoca'yı dinledim abi. Şey diyor. Üçüncü lig ve ikinci lig maçlarının yayınını izleyebilmek için diyor. Fırat Hoca bunu kendi söylüyor. Misli işte diğer legal bahis sitelerine üyelik gerekiyor diyor. Bunlara üyelik yapıldıktan sonra bahis oynanıp oynanmadığı. Bu önemli diyor. Yani bu üyelikler olabilir, problem değil ama bunların üzerinden bahis oynanmış mı bu üyeliklerle? Bunun araştırılması gerekiyor diyor.
Nasıl yani?
Yani
Ben birinci ligden maç izlemek için, üçüncü ligden maç izlemek için sadece bunları mı kullanabiliyorum?
o şekilde bir şey söyledi Fırat Hoca. Yani o anlamda bir şey söyledi bugün. Ama yani işte öbür türlü bak
Ne diyorsa tersidir bu arada. Ne diyorsa
ama
Yani mesela ben şunu sormak istiyorum.
tersidir.
Yani o liglerde maç izlemenin Misli'ye, Nesine'ye falan üye olmanın dışında herhangi bir yolu yok mu yani? Ya da bizler oradaki maçları Misli veya Nesine'ye üye olduğumuz için mi izleyebiliyoruz?
Sanki bunun bana bağırdığı gibi hissettim de kimse bana bağırmadı lan.
yayıncı kuruluşu var mı 3. Ligin, 2. Ligin bilmiyorum. Ama Fırat Hoca'nın söylediği şey şurada benim aklıma yatıyor. Adam üyeliğini açmış. TC kimliğiyle girmiş. Bu üyeliğin üzerinden, bu hesaptan bu adam bahis oynamış mı? Veya bu adam futbol bahsi oynamış mı? Atıyorum basket oynamıştı, tenis oynamıştı, eyvallah ama bu adam futbol bahsi oynamış mı?
Peki oynamamış olsa neden böyle bir iddia ortaya atılsın ki?
Bunlar oynamamış olsa değil. Zaten Hacı Osman'ın açıklamasında da Hacı Osman'ın söylediği şey belli başlı hakemler zaten oynamış. Bunu hatta düzenli oynuyor. Bir tanesi 18 bin kere oynamış. Adam herhalde telefon takılı kalmış yani 18 bin kere.
Soyadı Kahraman mı? Meraken soruyorum.
<laughs> Olabilir, bilmiyorum da.
Kahraman soy isimli kim var lan?
Ben meraken sordum abi ya.
Hani demek istediğim üyelik olacak kadar çünkü abi bu kadar kafayı yemiş olamazlar yani legal siteye, legal kendi TC'nle üye olup bahis oynayacak kadar da aptal olamaz yani bu insanlar.
Ha neyse.
Hani standart IQ seviyesinde yemek yemeyi bilen, geviş getirmeyi bilen herhangi bir insan bunun saçma sapan bir şey olduğunu anlar yani.
Onu konuşuruz. Maçtan bir çıkmayalım. Maçtan devam edelim. Orada benim de diyeceğim iki çift kelime, iki çift laf var.
Ya abi yani maçı bunun dışında konuşmak istiyor olabiliriz evet ama hani maçı yöneten kişi de ya sanki gerçekten bu ya aynen ya inanılmaz derecede 3,5 kart üstü falan oynamış.
Maça 3.5 üstü oynamış gibi.
Abi o kadar saçma pozisyonlarda o kadar saçma kartlar gösterdi ki yani Allah'tan etkilenmedi oyun bu durumdan. Hani bir nebze olsun etkilenmiştir ama hani Fenerbahçe eksik kalmadı. İşte belki oyuncu değişikliklerini erken yapmak durumunda kaldı işte Edson Alvarez'in vesaire çıkması o durumlar. Yani bilmiyorum. Bana çok garip geldi yani tamamen.
<laughs> Vallahi Skriniar'ın gördüğü sarı mesela ona her maç yapıyor zaten her futbolcu.
Ya
Ona enteresan.
Çıkardı sarı.
Hepsi demiyorum mesela. Hepsi yanlış demiyorum ama çoğu yanlıştı. Mesela Antepli oyuncular sürekli ceza sahası, Fenerbahçe ceza sahası içinde kendini yere atıyordu. Ya bir kere bile çıkıp bu adamları kendisini aldatmaya yönelik hareketten sarı vermedi. Bir pozisyonda mesela İsmail topa vuracak adam bir anda ayağını sokuyor araya. İsmail'in ayağı adamın ayağının kenarına değiyor. İsmail'e sarı kart çıkarttı. Ben bizim lehimize faul verdi sandım. İsmail'e sarı çıkarttı mesela adam inanılmazdı yani. Bilmiyorum hani işte kendini aklamak adına mı Fenerbahçe bir şey yaptı ama
Abi o Semedo'nun hareketine ne diyorsunuz abi? O ben Twitter'dan da paylaştım Semedo'nun tekmesini.
Orada da işte kırmızı oynamamış.
dur bakalım ben senin Twitter hesabından bakayım.
Umut kırmızı kart oynamış. Sarı oynamış. 4 sarı yani 3.5 üstü sarı oynamış. Kırmızı oynamamış.
Abi orada sarı da vermedi, faul de çalmadı. Gerçi oyuncu kendini yere atmadı. Atsa kırmızı alırdı da.
Bizde zaten Türkiye'de bir tek var öyle bir şey ki. Oyuncu kendini atması lazım kırmızı almak için. Devam ediyorsa kırmızı yok.
Yani çok garip abi gerçekten. Ama ben Fenerbahçe'yi çok çok beğendim.
Ama Burak Yılmaz ne düşündü bilmiyorum yani. Bence ligde Fenerbahçe'nin en oynadığı maçta.
Hı hı.
Önde baskıda da iki tane buldular. Sonra da Talisca'nın özellikle ikinci gol müthiş bir gol. Yani inanılmaz bir gol attı. İlk gol de iyiydi. Maçı bitirdi yani. Böyle Antep'in herhangi bir anında dahil olduğu bir dakika aralığı bile olmadı.
Son dakika MHK Başkanı Ferhat Gündoğdu'nun bir bahis platformunda hesabı olduğu tespit edildi. Umut Eken'in haberi.
Tamam işte zaten aylardır onu indirmeye uğraşıyorlar. Onun için yapmışlar bence. Kim o adam ya? O adamı Ali Koç, Saran, bizim Başkan Ertuğrul Dağ sürekli ona laf söylüyor üstü kapalı ismini söyle vermeden ama hatta bir kere Ali Koç ismini de verdi. Kim o adam ya?
Ya kim diye sormaktan ziyade arkasında kim var? Hani bu kadar söylenilmesine rağmen görevinden alınmamasının sebebi ne?
Ya arkası güçlüdür.
İşte mesela arkası nasıl bir güç mesela? Kim var direkt olarak arkasında? Ya bu kadar insanın işte Ferhat Gündoğdu'ya yanılmıyorsam Göksel Gümüşdağ da bayağı sallıyor ona.
Ne bileyim abi. Evet, herkes ona sallıyor.
Ya Ali Koç herkesin salladığı bir adamın yani direkt arkasında demeyeyim yani Recep Tayyip Erdoğan'a sırt sırta vermesi lazım yani.
Abi herkes herkes.
Hani
Galatasaray tarafından sallama olmuş muydu Umut ona?
Abi Galatasaray seçildiği gün istifaya davet etti.
Onu değil mi?
Evet.
Galatasaray neden kendi çalışanını istifaya davet?
Beşiktaş'tan da olmuştu sanki.
Galatasaray
Beşiktaş'tan da oldu sanki. Evet, o adama herkes rahatsız olmasına rağmen devam ediyor. Ona operasyonu sonunda çekmişler bence.
Abi bence o iş yani Ferhat Gündoğdu işi yani bu iş çok Türkiye'de diğer olaylarla da bağdaştırabileceğin şey. Hani Hatay depreminden gelirsin, balık baştan kokardan çıkarsın. Biraz şeyli bir iş bence ama yani kimse bedel ödemiyor. Türkiye'de her olayda olduğu gibi bu olayda da ödeyecek. Bak göreceksin yani.
Öyle canım. Türkiye'de sadece iktidarı tehdit eden bir hareketin varsa bedel ödüyorsun. Başka türlü bedel ödemiyorsun. Türkiye'de böyle bir durum var. Yani sen bizdensen sıkıntı yok. Hayır bizden değil karşı taraftansan ve benim iktidarımı tehdit ediyorsan o zaman işler bayağı değişiyor. Neyse oralara şu an değinmeyelim. Bugün ben Fenerbahçe'de en çok şeyi beğendim. Jayden Oosterwolde bence bugün harika oynadı. Bir 90 metre topu sürüp hadi bu kadar sürdük bir tane de vurayım dedi ama cılız bir şut çıkardı. Oosterwolde bugün bence çok çok iyiydi. Çıkışlarda topu yönlendirmede de gayet iyi gözüktü. Biraz herhalde ona o sorumluluğu vermiş Tedesco. Öyle anladım.
Bu konuda eksik olduğunu bildirmişler kendisine.
Ama bu sefer ayakta da iyi çıktı.
Ya oğlum
Ne diyorsun oğlum Emir ya? Bir şey konuşuyorsun. Başkasıyla mı konuşuyorsun ya?
abi yok şu anda geldim kusura bakma. Evet.
Valla ben bence Fenerbahçe ilk 40 dakika özellikle çok iyi oynadı. Yani gerçekten çok iyi oynadı. Bu sezonki en iyi oyunlarından birini oynadı. Ondan sonra omurganın sarı görmesinden dolayı bence biraz direnci de düştü Fenerbahçe'nin. Yine de ama oynaması gerektiği gibi akıllı oynadı. Ben Edson Alvarez'i çok beğendim. İki maçta çok beğeniyorum. Zaten çok kaliteli bir oyuncu. Biraz sert.
Fizik gücünü de direkt belli ediyor. Şey yapıyor yani.
Bence o geldiği zaman Mourinho için gelmişti. Mourinho'nun gitmesiyle bir afalladı ama sonra toparladı. Sonuçta Dünya Kupası var. Meksika'nın kaptanı gitmek istiyor bu adam. Ama ben en çok Tedesco'yu beğendim abi. Şundan dolayı bu adam geldiğinden beri özellikle Fenerbahçe'nin eski futbolcuları, sözde efsaneleri bu adamı yemeye çalışıyor. Yok ben yardımcı olarak gelirim. Yok ben şöyle gelmem. Yok bir tanesi diyor ben gelecektim de şöyle oldu falan böyle oldu. Bu adam bunca olayın içinde şu takımı aldı taşıdı. Son kaç maçta kaç galibiyet yani. Fenerbahçeli ama helal olsun yani gerçekten. Özellikle bu sene Fenerbahçe'yi bu adam başarıya ulaştırırsa zaten kendi kariyerinde de bir kırılma yaratacak. Çünkü Tedesco'nun en büyük handikapı şimdiye kadar bilinen şuydu. Kriz yönetememesi.
Kriz yönetememesi.
Evet.
Aynen.
Yani Schalke dönemindeki o Amin Halit'le Konoplyanka'yla yaşadığı kriz, Belçika'nın takımında Kevin De Bruyne'le yaşadığı kriz. Şimdi krizin affedersiniz yani haşa Allah'ının olduğu yere geldi yani.
Evet.
Hani buradan başarıya ulaştırırsa kendi kariyerinde de çok büyük kırılma yaratacak bence.
Evet.
İyi bir dokunuş yani. Geçenki maç da iyiydi, bu maç da iyi. Üst üste iyi gidiyor Fenerbahçe. İnşallah böyle devam etmez. Tedesco kovulur, Fenerbahçe de küme düşer. Galatasaray'la birlikte, Beşiktaş'la birlikte ama ki güzel oynadı bugün. Fenerbahçe'nin oyunu beni korkuttu bugün.
Ya abi adam sürekli yani cambaz gibi bir ipin üstünde her an düştü düşecek şekilde yönetiyordu bu işi. Ha, hataları da oldu mu oldu. Zagreb maçı vesaire. Ama işte en azından hatalarından kısa sürede ders çıkarabilen bir adam.
Acayip gök gürledi lan.
Tedesco.
Geldi mi?
Yani efendim
Anlaşıldı mı? Acayip gök gürledi. Acayip. Üü.
ben osurdun sandım.
Tövbe estağfurullah.
Abi ne tövbesi, insanlık hali, insan osurabilir. Ben kendisini gerçekten tebrik ediyorum. Yani Mourinho'dan sonra böyle bir insanla çalışıyor olmak beni birazcık mutlu etti. Çünkü Mourinho hata yapıyordu ve hatasını asla kabul etmiyordu. Aynı hatayı tekrar tekrar yapmaya devam edip farklı sonuçlar arıyordu. Çünkü kendisi bir aptaldı. Yani şu anda bir aptalla çalışmıyor olmak mutluluk verici. Hem de bir aptala 10 milyon euro <laughs> maaş veriyordu Fenerbahçe. Yani ondan kurtulmuş olmak gerçekten mutluluk verici. Tedesco'ya dair umudum başta yoktu. Hatta bunu seninle de konuşuyorduk, sana da söylüyordum ama yavaş yavaş kendisini de ısındırdı. Hem oyunculara ısındırdı kendini hem de taraftara ısındırdı. Ki son kongrede Saadettin Saran da teknik direktörünün ve ekibinin arkasında durulması gerektiğini söyledi. Belki Saadettin Saran bugün Tedesco'nun arkasında, ya bunun sebebi Ali Koç. Aslında Saadettin Saran göndermek istiyordu Tedesco'yu. Ali Koç göndermemesi gerektiğini söyledi. İnşallah Ali Koç'un <laughs> iyi bir işi olmuş olur en azından başkanlık bittikten sonra kendisinden güzel bir hamle görmüş oluruz Fenerbahçe'ye.
Abi Saadettin Saran'ın bence zaten getirdiği en büyük Fenerbahçe'ye avantaj şu.
Evet. Ali Koç olmaması.
Hem o, <laughs> hem o hem de kulübün çevresindeki asalakları tek tek temizledi.
Ay, çok iyi bu arada.
Ya bu gazeteci kendine muhabir diyen insanlara adam çıktı dedi ya, bir tanesi çıktı diyor maaş ödeyemeyecekmiş. Hayatında kaç defa sen diyor maaş ödedin. Bu adamlar artık kulüpten haber alamıyor, içeriği karıştıramıyor. Bu bile Fenerbahçe'ye yeter yani. Gerçekten.
Ya Fenerbahçe'nin kötülüğünden nemalanan insanlar.
Bence yine de eksik yaptı ama. Yine de bayağı eksik yaptı. Ya futbol.
Bence o da Ali Koç'tan dolayı eksik yapıyor abi. Hala ona karşı bir şeyi var.
Bence abi ilk yapması
Defansı var bence Saadettin Saran'ın. Çünkü herifin içeride birkaç 3.4 milyar TL'si falan var Ali Koç'un. Yani feragat edilmiş.
gereken en son yapıyor abi. Yapmadı hala yani. Mert Hakan'ı kadro dışı bırakması lazımdı.
Ve ya bilmiyorum abi, Mert Hakan'ın şöyle bir sıkıntısı var. Yani işte Tedesco da Mert Hakan bize çok yardımcı oluyor diyor. Mourinho da diyor. Ben anlamadım yani Mert Hakan ne yapıyor içeride yani?
Abi ama şöyle bir problem bak.
Masaj mı yapıyor mesela?
Şöyle bir problem var. Geçen bir tane gazeteci de söyledi bunu. Bağırıyor bir de. Mert Hakan'dan ne bekliyorsunuz? Daha ne yapsın? Çok basit top oynamasını bekliyor insanlar. Bu kadar. Yani bunun rezervasyon yapmasını kimseden Mert Hakan'dan beklemiyor ki. Mert Hakan'dan bekliyor.
Yo, bekleyen bir sürü.
Abi çıksın top oynasın, bu kadar.
Bilmiyoruz abi. Rezervasyon da yapıyordur bu arada. Yani bu işlerde de vardır yani.
Şeyde de var o. Lojistik işinde var. Taşımacılık işinde var. Olmadığı bir şey yok Hakan Bey'in.
Her işte var ya.
Abi nargile işine de girmiş. En son öyle bir duyum aldım.
Ya tabii tabii o özel bir adam. Özel bir...
Futbol harici her işe kendisi destek atmaya çalışıyor. Futbolcu yok kardeşim ben yabancısıyım diyor. Oynamıyor öyle bir adam.
Evet.
Garip bir adam.
Talisca'nın gollere ne diyorsun?
Abi Talisca gerçekten hani Beşiktaş zamanındaki Talisca gibi oynadı. İsteği arzusu ki kırmızı kart pozisyonunda Aşil'i bırakıyordu sahaya. Bir anda iki tane sapladı. Kendisini tebrik ediyorum.
Acayip bir gol attı ikinciye ya.
Abi bir şey bir yerde bir şey iyi olmaya başlayınca herkes iyi olmaya geliyor.
Ya o kırmızı kart abi, o kırmızı kart da yani sen gözünün önünde kırmızı kartı nasıl veremiyorsun ya? Yani bu kadar yani aptallık olmaz ya.
Neydi oyuncunun adı? Abena. Bokale diyecektim az kalsın. Abena. Ya Burak Hoca tamam bu takım işte 4-6-0'dı. Yok işte top bizde kalsın falan filan da. Ya Fenerbahçe'ye karşı da fiziksel olarak senden üstün oldukları hem havadan hem yerden bariz belli. Ya Amerika Basakal, Kamara, Maxim Lungo'yu falan filan bunlarla da ben topa sahip olurum falan diye. Ya deli misin? Bırak hocam. Hocam. Hocam sen delirdin mi hocam ya?
Ama Burak Hoca ben bu adamlarla geçiş oynayamam diyor abi.
Sen o işi yapabilir misin ya? Tamam geçiş oynama abi. Geçiş oynama. Şeyde oynama yani. Topla geriden güzel çıkacağız. Çıkamazsın işte, iki tane bırakırlar sana böyle.
Abi Yusuf mesela.
Ki bu takımın yarısından çoğu yorgun yani. 3 gün önce maç oynadı bu takım.
Ben Yusuf'u da çok beğeniyorum. Yusuf kullanmıyor Burak Hoca. Tam da aslında kendine benziyor profil olarak. Çok iyi de oyuncu. Onu da doğru düzgün kullanmıyor yani. Sonradan oyunu attı bugün de.
Belki yani biraz sindire sindire yapmaya çalışıyordur. Şu abonelikleri bir okuyayım. Ben yayında değilken Elendator 61, Tao Payı Payı 5. ayımız. Burak İnönü gitmiş 5 kişiye abonelik etmiş. Onu şimdi gördüm. Ay Güneş 3. ayımız. Eren Kızıltepe 12. ayımız. Deniz Ulaş 4. ayımız kutlu olsun. Çok teşekkür ederim sevgili dostlar. Evet şimdi isterseniz buradan maçın yorumundan bittiyse şeyiniz geçelim hakem işine.
Tabii abi.
Bitti mi?
Yani Fenerbahçe ile ilgili dediğimiz gibi Fenerbahçe gerçekten iyi oynadı.
Yani Fenerbahçe bugün hakkıyla çok çok iyi oynadı ve maçı kazandı diyebiliriz.
Beklenenin dışındaydı yani.
Net yani.
Ki Antep maçına da çok zor deniliyordu ona rağmen.
Şunu
Ya tabii tabii Antep de yani. Oğlum bak Antep 7 maç 5 galibiyet 2 beraberlik de şeyle Burak Hoca'yla ilk mağlubiyetleri.
Bu maçtan önce Fenerbahçe'nin son 5 maçta 2 galibiyeti vardı. 3 beraberliği vardı. Antep'in 3 galibiyet 2 beraberliği vardı. Yani her anlamda Antep öndeydi.
Evet.
Abi şunu ekleyeyim ben. Fenerbahçe bu oyunla Tedesco'nun oturttu bence oyunu. Bu oyunla büyük takımlara, top oynamak isteyen takımlara, haftaya derbide de göreceğiz. Hani Beşiktaş ne kadar bu şeye uyuyor bilmiyorum ama sonuçta kaliteli ayakları var.
Uymuyor pek yani.
Bu takımların hepsine problem çıkartacak Fenerbahçe. Derbilerde de aynı şekilde. Ama Fenerbahçe'nin sıkıntı yaşayacağı takımlar açmak zorunda olduğu takımlar. İşte geçen hafta Karagümrük gibi, işte daha ligin alt seviyesinde olan takımlara karşı bence Fenerbahçe bu oyunla problem yaşar. Ama büyük maçlarda ben iyi sonuçlar alacağını düşünüyorum Tedesco'nun.
Kunteper 61, Mithat abi, Yuri Gagarin abonelik hediye etmiş. Teşekkür ederiz abi. Sana %100 katılıyorum Umut.
Bu arada Fenerbahçe'nin 10 haftadır oynadığı en iyi oyun bugündü. Net, açık ara.
Ligde değil mi? Ligde evet.
Aynen. 10 haftalık lig serüveninde oynadığı en iyi oyunu bugün oynadı.
Kesinlikle. Hepsinde değil ama Avrupa maçlarında daha iyi. Son iki Avrupa maçındaki oyunlar ikisi de bundan daha iyiydi.
Yani aynen. Ama Stuttgart'a karşı oynamakla Antep'e karşı oynamak arasında da fark var tabii.
Ya fark var o zaman, hem fark var hem de orada daha iyiler demek istiyorum yani.
Aynen, aynen. Evet.
Hem daha iyi takıma karşı daha da iyi oynadılar.
Oyun olarak. Hı hı.
Fatih Bey, Gökhan Bey iyi yayınlar. Bizim maça Umut Meler ya da Mehmet. Fenerbahçe iyi gidiyor. Üçüncülük yolunda iyi bir adım attı. Üçüncülüğün en büyük adayı bence şu an Fenerbahçe. Şampiyonluğa oynayabileceğini zannetmiyorum Fenerbahçe'nin. Niyesini de söyleyeyim. Umut'un söylediği gibi bir büyük takım oyunu değil bu. Yani bugün Antep'e karşı oynadıkları da sanki Antep daha büyük takımmış da daha büyük tehditmiş de çıkan 11'den oynanan oyuna kadar topu falan bırakıyorlar. Ama bence Fenerbahçeliler için çok sevindirici bir müsabaka olduğunu söyleyebilirim. Onun haricinde de bugün Oosterwolde'yi şahsını zerre kadar sevmiyorum. Hatta nefrete yakın bir duygu besliyorum Oosterwolde'ye. Ama bugün müthiş oynadı. Aleykümselam Erdoğan'a. Bugün harikulade oynadı. Topu oyuna sokuşlarına falan. Emir benim gibi çok dikkat etmiyor. Hatta Emir benle maç izlerken abi sen onu nasıl gördün falan diyor. Ben daha çok oyuncu odaklı maç izlerim. Siz iyi biliyorsunuz yani. Ben oyuncu ne yapıyor? Mesela Emre Özcan, Emre abi o biraz daha maçta hani dizilimleri daha çok kontrol eder. Ben oyuncu performansına çok daha fazla dikkat ediyorum. Ya da oyuncunun performansı neden bugün daha zayıf oldu ya da neden daha iyi oldu. Bir oyuncu çok iyi oynuyorsa sadece kendisiyle kaynaklı bir şey değil o. Takımın ona sunduğu imkanlar ve rakip takımda karşısında onu karşılayan oyuncuların, rakip takımın planının birçok şeyi var orada. Nasıl söyleyeyim? Payı var. Bugün Oosterwolde inanılmaz oynadı. Semedo da uzun zamandır iyi oynuyor. Başlangıçta hiç beğenmemiştim ama bugün de gayet beğendim. Antep'in biraz balonu patlar gibi oldu. Balon demeyeyim, bence iyi maçlarda oynadı Antep ama yanlış çalışmışlar Fenerbahçe'ye.
Bunları söyleyebilirim. Edson Alvarez, İsmail Yüksek, Marco Asensio bu böyle gözüktüğü gibi değildi çok. İsmail o da daha savunmaya yakın. Asensio biraz daha öne. İsmail 6.5 gibi, Asensio 8.5 gibi oynadı. Bu şekilde bir yaratıcılık beklemek bana biraz hayalcilik geliyor. Yani bugün o baskılar sonuç verdi ve Fenerbahçe pozisyon buldu. Ya burada setten bir şey çıkarabileceğini çok düşünmüyorum bu takımın. Çünkü Kerem de sette uygun bir oyuncu değil. Bu arada taçtan az kalsın gol atıyordu Kerem Aktürkoğlu bugün. Yaptığı koşuyla.
Evet. Evet.
Bilmiyorum, Tedesco farklı şeyler yapabilir. Bilmediğim bir adam, tanımadığım bir adam. İzleyip göreceğiz yani.
Abi sıkıntı şu. Fenerbahçe Stuttgart maçı ve bu maçta iyi oynadı diyoruz ya. Bu iki maçta toplu az oynadı. Ama hani Tedesco geldiğinde ben topla oynayacağım.
Evet.
Top benim ayağımda olacak. Topu tutacağım diyordu. Hatta sana diyordum ya, Fenerbahçe ileride sırtı dönük oynayıp top tutacak bir santrafor olmadığı için Tedesco'nun oyununda problem yaşanıyor diye. Ama iş bir anda o kadar da topla oynamama gerek yok. Ben topu ayağıma aldığım kısa süre içerisinde yapacağımı yapar maçı alırım moduna geçti Fenerbahçe. Ama bunu her maçta yapamazsın yani. Çünkü işte haftaya Beşiktaş'ta oynayacaksın. Belki Beşiktaş'a topu verebilirsin ama ondan sonraki hafta oynayacağın bir Anadolu takımına topu versen de o da sana geri verecek. Kalacaksın öyle yani.
Evet.
O zaman ileride kalabiliyor olman lazım.
Ve Tedesco gelmeden önce ben Emre Özcan'ın yayınını izledim. Ersin Düzen'le. Öğlen yayınıydı. Tedesco'yu anlatan bir yayın oldu. Adam ne söylediyse çıktı mesela. Tedesco çok topla oynama yüzdesi yüksek yönetmiyor takım. Takımlarını o şekilde yönetmiyor yani. Top bizde olsun diye bir şey yok. Hatta Tedesco biraz daha nasıl söyleyeyim? Underdog takımların teknik direktörü. Fenerbahçe'de problem yaşayabilir diyordu. Bence yaşayacak o problemi. Ama şu an değil. Şu an yaptığı şey hem sonuç alıyor hem de Fenerbahçe'nin oyunu çok daha iyi gözüküyor ve keyifli de gözüküyor. Onu da söyleyeyim.
Ya bir de abi oyuncuların arasındaki bağlantı da geçtiğimiz yıla nazaran çok daha iyi. Yani eskiden Fenerbahçe'nin oyuncular arasındaki mesafe çok yüksekti. Yani seslensen duyulmayacak mesafede.
Evet, şu an daha yakın oynuyorlar.
Şimdi daha yakın oynuyorlar. Yakın oynadığında da şansını arttırmış oluyorsun. Ama tabii bireysel performansların da bunun etkisi var. Yani geçen sene orta sahada bu kadar takıma kimlik kazandıran bir Edson Alvarez yoktu. Geçen sene İsmail de ya bunun bir çeyreği kadar oynamadı yani. Hem performans olarak hem de süre olarak. İsmail de çok iyi performans gösteriyor. Ya Fred'i hiçbir şekilde aramıyorsun ki bugün de Fred oyuna girdikten sonra da bir çıt böyle bir kıpraştı diyebiliriz performansı. Bakalım ilerleyen haftalarda göreceğiz. Yani şu an Şu an yaşanan ilk iki maç gayet Fenerbahçe'nin istediği gibi bir maçtı. Topu bırakabileceği maçtı. Dediğim gibi Beşiktaş'ta da Pilsen deplasmanında da topu belki rakibine bırakırsın. Ama ondan sonra topun sende olduğu, rakibinin sana bıraktığı, topun arkasına geçtiği maçta ne yapacaksın? Onu artık göreceğiz.
Abi bu takımın bence yani benim düşüncem takımın en iyi oyuncusu bence İsmail. Şimdi İsmail'in en iyi oyuncu olduğu bir denklemde zaten senin topla çok fazla oynayabilme, yaratıcı olabilme şansın yok.
Tabii canım.
Kadroda da bu tarz oyuncu eksikliği var yani. Ve geçen hafta da bahsetmiştik ya biz takımın fiziği çok kötü dedik yani. Ve fizik toparladıkça, diri gözüktükçe takım her gün biraz daha kendi oyununu oynamaya başlayacak. Ama yine de ben Tedesco'dan öyle yaratıcı bir oyun beklemiyorum yani. Jesus'un ilk döneminde olduğu gibi, İsmail Kartal'ın ilk döneminde olduğu gibi rahat kazanacağı maçlar olmayacak bence. Büyük yani küçük takımlarla oynadıklarında.
Katılıyorum sizlere. Diyelim ve YouTube kısmını burada kapatıyoruz. Yorumlarınızı da mutlaka bekliyoruz. Selamlar, saygılar.